Bah, <laughs> düşeceğim şimdi. Günaydın bebeklerim. Şu kilitli kilitleyelim önce. Umarım iyisinizdir. Hafta sonu bir daha turu yapayım dedim. Geldim yaylaya. Ah, şu an çok sert bir rampadayım, tırmanıyorum. Çıkmıyor. Zemin böyle. Her yer çam ormanı. Kızılçam. Ha, süper. Burada yayla evleri var. Herkesin kendi evi. Çamların içerisinde saklı gizli. Karıncalı yaylası burası. Amanos Dağları'nın içerisine doğru gideceğim. Belki bir zirve yaparım. Stres atma, eğlenme, hafta sonu gezisi. Keyif almacalar. Öyle. Eğlenceli bir vlog olur inşallah sizler için. Ne zamandır hiç böyle şeyler söylemem ama artık söylemem gerekiyor sanırım. Şu abone olmayan arkadaşlar bir abone olsun. Bir de beğeniyorsanız mutlaka bir like atın oraya. Veya beğenmiyorsan beğenmeme tuşuna bas. Veya yorum yap yani, özetle söyle. Bu kanal her zaman eleştiriye açık. Yorumunu yaz mutlaka. İyi mi kötü mü? Biri bağırıyor. Hadi bakayım gideyim, devam edeyim ben. <clears throat> Evet, şimdi Anten Tepe'ye geldim. Buradan Zorkun'un içine ineceğim. Kilitleri açalım. Kapatalım daha doğrusu. Kaylansın. Tamam. Of, soğukmuş. Hava 19 derece. Biraz serin. Üşüyorum şu anda. Rüzgarla giysem şimdi yanarım. Terlerim. O yüzden giymiyorum.
Neyse boğazına bastı.
Şuradan bir anten tepeye bak. Pardon, ne Şenlik Tepesi. Buraya eski Şenlik Tepesi. Buraya bir şey yapıyorlardı. Cam teras gibi bir şey. Açtılar mı açmadılar mı bir merak ediyorum. Oraya bakacağım. Bakalım bakalım açmışlar mı? Burada çok dik bu arada. %12 falan var bura. Buraya güzel bir şey yapıyorlar ama böyle kuleler, havada gezme alanı filan, ipler, şunlar bunlar. Cam teras. Açılacak yakında büyük ihtimal ama daha açmamışlar. Daha tamirat inşaat halinde. Kamelya filan da yapılmış. Güzel bir hizmet. Eskiden burada böyle dana gibi şahinciler oluyordu. Saçma sapan hareketler yapıyorlardı. Aileler gelemiyordu. Geliyordu da ya uğraştırıcı oluyordu işte. Şu an iyi bak. Hizmet iyidir her zaman. 2 kuruş para kessin ama temiz olsun. Çöp atmasınlar. Güzel olur yani. Selamünaleyküm. Kolay gelsin ustam. Şurayı yeni mi yaptın?
Abi yok oğlum. Abi şurada şey yapalım.
Önü yeni değil mi? Buradan geçmeyek. Ondan soruyorum.
Çünkü basıyorlar kendi şeydiler.
Hadi kolay gelsin. İyi güzel. Şuraya da güzel bir restoran. Şuraya ne yapmışlar? Salıncak yapmışlar. Evet geçelim. Nasıl geçeceğiz? Geç kardeşim.
Eyvallah.
Beraber eşit olduğunuz belli olsun.
WhatsApp'tan onları bana at.
Şu camı biraz daha alçak yapsalarmış güzel olacakmış ya. Camı çok fazla yapmışlar. Bu da burayı büyük ihtimal kirli gösterecek şu anda. Ama güzel. Bayağı hoş. Şu bayrağımızın yanına bisikletimi koyayım. Evet, hoş, güzel. Mükemmel. Büyük ihtimal seneye açırlar burayı. Zemin güzel. Alt taraf 20 metre yakın çelik konstrüksiyonlar falan var. Çıkartmışlar cephe şeklinde. Güzel. Beğendim. Bu manzaramız. Şu biraz fazla yüksek olmasaymış iyiymiş. Büyük ihtimal taşkınlık yapan olur, düşenler falan diye önlem almışlar da bu kadar olmasaymış güzel olurmuş. Her şeyde bir kusur bulma diyenleri duyuyorum. <laughs> Mükemmelliyetçilik iyidir. Şanlı bayrağımız. Evet. Burası Zorkun. Şenlik Tepesi. Şenlik Tepesi'ne yapılan cam teras. Güzel. Beğendim. Bebeğim ya. Bebeğim ya. Evet, zirvedeki tesiste böyle güzel bir yer var. Böyle bir işletme var burada. Büyük ihtimal lokanta yapacaklar burayı. Önde zaten cam teras var. Şimdi buradan aşağı inip biraz daza doğru tırmanacağım. Azıcık eğlenelim. Bura açılınca büyük ihtimal içeri sokmazlar bizi. <laughs> O cam terasa da bir daha giremem. Fırsat bu fırsat bir göreyim dedim. İyi oldu. Güzel. Şimdi bir daz yoluna doğru gidelim. Bu kadar çıkayım. Saat kaç? 3'e geliyor. Şu bakkaldan bir şeyler alırım yiyecek. Biraz tırmanırım, yukarıda yerim. Güzel olur. Hem de biraz sonbahar ağaçlarına baharazlar sararmıştır büyük ihtimalle. Gideyim biraz baharazlara bakayım. Kayın ağaçları sararmıştır şu anda. Eğlenelim.
Dayı içinden geçerim ha. Yolun ortasından gelen böyle sağa sola kaçmadan gelen insanlara gıcık oluyorum.